Eniştem burada.
Daha var ben bakmıyorum.
Bakma enişte, sağlık olsun. Attık ama eniştemi. Short videomuz var eniştemin.
Var onu versin.
Eniştemin short videosu var. Beğenirseniz sevinirim. Eniştem burada.
Yok abi istemiyorum ya. Ben kendi kendimi çekiyorum.
Evet. Kadasını aldıklarım dedik. Dün Kayseri'deydik. Gittik geldik öyle. Bir fırın çekecektik. Ama fırında tahinini yapmıyorlarmış o gün. Ne hikmetse. Çekemeden geri geldik. Evet. Balıkçılar çektik. Aşıkla Meydani'nin saz evini çektik. Çay ocağını çektik. Aşık Meydani. Geri geldik. Bakalım hayırlısı.
Şey, Adadağ'a git de Adadağ'da çek.
Neyi?
Şeye gidiyorlar, bu sene gidiyorlar. Başkan. İki gündür oradalar.
Bugün de mi gidecekler?
Bilmiyorum başkan. İnşallah giderler.
Bakalım nasip kısmet. Evet, dört kişi olduk, bir like'ımız var.
Gün üç yüz lira mı buradan geldi.
Sebahattin Uslu günaydın dedi. Varlığın daim olsun abim. Seviliyorsun. Bütün uslulara selam olsun. Başta Hasan'a tabi. Hasan da baba yarısı tabi. Değil mi Sebahattin abim? Evet, Garafırın'dayız, Halit Ağa'dayız. Mustafa Usta'nın mekandayız. Muzaffer Ustam direksiyonda. Co-pilot e, Mustafa Ustam. Tezgahta Cengiz abim var. Evet. Kale arkasında eniştem var. Varlığın daim olsun abi, seviliyorsun. Evet, kale arkasında eniştem var. Enişte çok bizde. Birazdan küçük boylu enişte de gelir, Karadurak eniştem. Allah yokluğunu vermesin eniştemin. Aha geldi mi yoksa?
Ha geldi ya.
Aleyküm selam.
Ustam hoş geldin.
Hoş bulduk. Bereketli olsun kardeşler. Gördüm hadi.
Can Uçar, Can demiş.
Çıksın da lan kardeş.
Evet, Yusuf abim geldi. Her türlü araçlar itinayla tamir edilir.
Aslansın sen.
Bakımları yapılır. İtinayla tabii.
Ara mı? Çıksın da bir
Tamam, tamam abi.
İyice kızarsın da.
Evet, Sofradan mahallemize de selam olsun.
Ya bir şey demeyeceğim. Daha
Döne Demirci, aleyküm selam. Yeni gelen arkadaşlar like atar siz. Evet, Çokradan'a selam söyledik buradan. Yeni gelen arkadaşlar like ve yorum atarlarsa seviniriz. Döne Temirci. Hoş geldiniz. Evet, bakalım kaç kişi olacağız bugün. Şu anda on dört kişi gözüküyoruz. iki like'ımız var.
Hadi kolay gelsin.
Hadi Allah hayırlısı.
Bir çift abi. Ben abi.
Evet, Seyit geldi. Yeni kumu yıktın mı Seyit?
Günaydın abi.
Yıktın mı bir şey? Yeni.
Bana nerede lan?
Şey ne diyecektim? Kamyon arızalı mı?
Buraya gel. Kuzu. Kuzu.
Kamyon arızalı mı? Başkan da zaten şeye gidiyor, ağaç dikmeye. Evet, bizim iş pazartesiye kaldı. İnşallah tabii. Hala on dört kişiyiz, iki like'ımız var. Like'ımız acaba üç olur mu? on dokuz kişi olduk. Yeni gelen arkadaşlar like atar ise seviniriz. Evet, Halit Ağa pide fırındayız. Ekmek yedi buçuk T L, çifte on beş T L. Türkiye'nin en ucuz ekmeğini veriyoruz. Yapıyoruz, üretiyoruz.
Nöbet, nöbetten mi yani? İyi. Nöbetten mi?
İstihdam sağlıyoruz, istihdam.
Nerede? Nerede?
Dairede kardeş.
Ne?
Hayır.
Dairede.
Orman dairesi.
Ha. Ha oradasın değil mi?
Evet, yirmi beş kişi olduk.
Abi yirmi sene oldu.
Yeni gelenler hoş geldi.
Yok ya. Vallahi.
Yayınımıza, kanalımıza. Gıdıklı'ya diyeceğim.
On dokuz yıl oldu ya.
Hoş geldi, sefa geldi. Like atarsanız seviniriz tabi.
Vallahi billahi
yirmi beş kişi olduk.
Bilmez, herkes bilmez.
Vallahi yeni biliyorum ha, yeni öğrendim.
Bilen bilir, bilmeyen bilmez. Aynen öyle.
Evet, yirmi altı olduk. Yalnız hala like'ımız yok.
Ben de şu arkaya baktım ne zaman geçmiş.
Can Uçar Can demiş. Can.
Bizim e, eski şey, işçilerle Mehmet'le kaç ay kaldı, altı ay kaldı, sekiz ay kaldı, sene kaldı. Anasını avradını lan biz o gün böyle gidiyoruz.
Biyolojiktir, aynen.
Şurada baktı, aa, otuz yıl olmuş ha.
İnşallah
Evet, otuz iki kişi olduk.
Önemli olan, önemli olan sağlık ya.
İyi gidiyoruz vallahi ya, yorum yok. Yorumlar, her yoruma cevap veriyoruz. Lütfen yorum yazarsanız seviniriz.
Sağlığı bir de yaptığı
Çayıralan'dan herkese selam olsun. Yozgat Çayıralan'dan.
yaparsa
Yozgat Çayıralan'dan herkese selam olsun.
geçiyor gidiyor.
otuz iki kişiyiz. iki like'ımız var.
direkt
Burada bir tane de şey yok.
yağlı mı?
Evet, yirmi dokuza düştük.
Ha tamam.
Sağlık olsun.
Böyle pişmişindendir de.
Şöyle değil mi?
İyi.
Evet, kimler gelecek bakalım. Kimler yorum yazacak bakalım. Hala bakıyoruz ama.
otuz yıl bitirdi geldi diyor.
Güzel abi.
Ama böyle
Evet, bakıyoruz.
böyle işe giderken evde ayaklarım
Bir kazan çayımız var. Her gelen çay içebilir.
seksen yaşa çıkaracak.
otuz altı kişi olduk.
Ulan seksene çıkıp çıkmıyor herkes geliyor.
üç like'ımız oldu. dört like'ımız oldu.
Oğlum ağır mı o yürürsem senden şerefsiz yok haberin olsun.
otuz altı kişi olduk.
Yok vallahi diyorum bak. Bu havada o yürümez abi.
kime göre?
Ayıptan için diyorum kime diyeceğim?
He.
Evet, beş like'ımız oldu.
Kime göre dedim vallahi Yusuf vallahi ben bu Yeni duydum onu zaten. Onun için dedim.
Biz o yanı fethediyor, ondan sonra bu yanına geçiyor kardeş.
altı like oldu.
Küt taşmıştır yani kesin.
He?
Küt taşmıştır.
Çok çok taştı. Da.
Allah da Allah daha çok versin.
Şimdi <laughs> rast gelsin.
Şehriban Şerife merhaba le. Merhaba.
Taşırıyorlar mı?
Lisa selam demiş. Selam.
Altı boşalıyor, altı kırık.
Evet, herkesin cuması mübarek olsun.
Altı Altı boşalmazsa üstten taşacak.
Kim dedi? İlk Rauf dedi.
İkisinin altı boşalır.
Rusya'dan dedi. Kardeşimiz Ankaralı.
Boşalmazsa üstten taşacak değil mi su?
Rusya'da ikametgah ediyor.
İkisinin alttan boşalsın, üstü taşmaz.
Sağlık olsun.
Allah.
Herkesin cuması mübarek olsun bu sırada. sekiz like'ımız oldu. Yeni gelen arkadaşlar like atar ise seviniriz. elli bir kişi olduk. Düzenli bir şekilde gidiyoruz. Fatma Hanım hoş geldiniz. İzmir'e selam olsun.
Hadi burada ben
Evet, Şerife Hanım da iyi cumalar demiş. Herkese mutlu bir gün diliyorum demiş. İnşallah. Evet, dediğim gibi sekiz like'ımız var. kırk yedi kişiyiz.
Hı.
Yozgat Çayıralan'dan herkese selam olsun.
İyi.
Jackpot selam demiş. Aleyküm selam.
On beş lira sana gelmiyor. Hı, akşam.
Cebrail Girel ne yapan demiş. Fırında oturuyoruz vallahi, çay içiyorum. Gelirsen çay içersin. İyi cumalar dendi bu sırada. Varlığınız daim olsun. Evet. Parmaksız geldi, parmaksız.
Aleykümselam.
Abi ben Yozgatlıyım demiş. Biz de hepimiz de Yozgatlıyız, hemşeriyiz.
Şey, Kur'an abi ama camın önünde kalmış arkada.
Parmaksız geldi bu sırada. Doğru desene amcam.
Doğru. Bir çift ekmek yine. Parmak adam ne parmak.
Nasıl yaptı?
Kaçak çay mı? Yok.
Ne parmaksız diyor canım Allah.
Normal çay. Doğuşun. Amcam nereye gidiyoruz bugün?
Secdelenden girecek.
Tarla ekmeye gidiyormuşuz. Şeye gitmiyormuşuz. Sağlık olsun. Gitmiyor mu bugün? Çalışmıyor mu? Nereye?
Çalışıyor.
Götüreceğim mi? Evet, yok dendi. Evet, Zeynep Çiçek geldi. Hoş geldiniz. Uzun zaman olmuştu yalnız Zeynep Çiçek. Evet. Fatma Hanım yüz üzerinden yüz verdi. Lisa iyi cumalar dedi.
Ne güzel.
Hangisi güzel değil anlamadım ben. altmış kişi olduk. Vallahi bugün istikrarlı gidiyoruz yalnız. Ha, hiç düşmeden üstüne koya koya gidiyoruz. Evet, dokuz like'ımız var. Yeni gelen arkadaşlar like atarsa onuncu dakikanın içerisindeyiz. onuncu dakikanın içerisinde. altmış kişiyiz.
Burada sıcak çıkmış.
Ha, dediğin çay. Vallahi olan mevcuttaki çay şu anda o.
Böyle ikiye mi keseyim?
Değil.
Vallahi ne desek boş.
İkiye kes ya.
Kim gelirse gelsin ya. Türk'ün düşmanı ki. Yani Amerika'nın başına o da gelse aynı düşüncede, öteki de gelse aynı düşüncede. Adamların Orta Doğu projesi var. O da başına geçmek yani. Dünyayı komple kendileri yönetmek. Gelirler hep kendilerine aksın. En güzelini yesinler, en güzelini giysinler, en güzelini içsinler.
O da yok diyecek. Benim önümde babam ya.
Muhabbet o. Amerika'nın düşüncesi bu.
Öğleden sonra sonra bak saat ikide başlayacak.
Yani Ahmet olmuş başında, Mehmet olmuş çok önemli değil.
Öğleden sonra değil, öğleden önce getiriyor bunlar. Niye? Ya gibiler
Sağlık olsun Zeynep Çiçek. Evet Fatma Hanım, Lisa, teşekkür ediyorum düşüncelerinizden dolayı, emojilerinizden dolayı diyeceğim.
Ya onlar kalkıyor. Ne olur? Arkaya sıkıntı yapıyor. Gel arabaya al gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz hocam.
Sen kaça kadar orada?
Öyle mi?
Ekmeklerimiz çıkmaya başladı.
Para yetti ki.
He, otuz, elli, elli de bu mu?
Tamam, yüz olduysa tamam.
Tamam.
İyi.
üç lira beş lira borcum varsa neyse sonra alırım.
Vereyim mi?
Yok ya sonra alırım.
Mustafa.
Evet, Muzaffer Ustam da yapsa diyeceğim.
Arabaya sen al da gel. Tamam.
Evet, otuz yedi kişiye düştük yalnız. Zehra Çelik.
Hoş bulduk.
Dostum bu ne demiş? Öyle muhabbet ediyoruz, konuşuyoruz. Kara fırındayız. Öyle. Ekmek yapıyoruz. Ekmek yapmak da bizim işimiz. Elimden gelmez gerçi ama süper gaz veririm. Evet, katılanlar ne düşünüyorsunuz demiş.
Nasıl?
Sağ ol, sen ne yapıyorsun Mustafa abi? İyidir.
Senin şu kağıdın küçüğü şey yok mu?
İncesi. Şunun mu? Ya bunun incesi var. Şundan yok yani Mustafa abi. Şunun incesi var ya.
Bunun incesi var mı?
Tamam.
Ondan bir paraya getir. Kaçtan veriyordu kilosu?
Tamam, yirmi yedi beş yüz. Maya toz durumu nasıl Mustafa abi?
Çok oldu. yirmi yedi beş yüz. yirmi iki buçuk aldı biz geçen.
Bunu öyle mi? Şunu mu? İşte bundan yok Mustafa abi. Geçen de
Evet, kırk kişi olduk. dokuz like'ımız var.
Mustafa maya toz durumu nasıl? Bir ay, bir ay önce işlerim yok abi biliyorum.
Varlığınız daim olsun Fatma Hanım. İzmir'e selam söyledik.
Fiyat şöyle verdim biraz abi.
Çandır'a selam söyledik bu sırada. on üçüncü dakikanın içerisindeyiz.
Abi geçen de işim yok abi biliyorum ya.
dokuz like'ımız var.
Bir tane maya ver.
Yani gerekeni yapıyorum mayada abi. Hani şimdi kağıt alsan almasan bir şey değil ama maya geldiği zaman bayilik yaptığımız için yani onda bir şey yapmamız gerekiyor.
Evet, otuz yedi kişiyiz. Bugün iyi olacak gibi.
Hani şimdi geçen eşler de buradaydı yani.
İnşallah binleri görürüz. Tabii bir yüzleri bir görseydik.
Fiyatı alıyor fakat fabrikada satış bekliyor biliyor musun? Yani maya pahalı biliyorsun abi şeyi.
Evet.
Biraz da kendi çapında
Memleketimin güzel insanları, yegane insanları, biricik insanları.
Benzer şu küçük kağıttan var mı? Bak hele küçükten büyükten.
Tozu var mı Mustafa abi?
Var.
Evet. Bekliyoruz hala. Garafırın'dayız. Muzaffer Ustam'ın yanındayız.
Sadece şunu diyeyim, gerçekten şuraya girmesek alacağız maya fiyatı yedi yüz Mustafa abi, bunu da söyleyeyim yani.
Evet.
Bu maya konusunda bizde esirgemeyin abi.
yedi yüz değil, yedi yüz elliden aşağı vermezler.
O yedi yüz elli dediler de buraya dediler mi bilmiyorum.
Ondan bir koli var yani.
Bazı müşteriler.
Kağıttan. Paket kağıdının bir koli var da.
Küçükten var mı?
He.
Büyük.
Şundan da var, büyükten de var.
Tamam.
Bak bir şey diyeyim, benim sattığım şu, şunun biraz daha incesi.
Şundan da var.
Fabrikası da Kayseri otuz lira abi. Yeri de otuz lira Mustafa abi.
Yani bir, bir,
Ha çok cüzi karlarla satıyor. Ha şunu geçen vermiş olabilir, bir şey demiyorum.
Evet, onuncu like'ımız geldi. Kim attıysa Allah razı olsun diyeceğim.
Mesela birileri indirim birileri bildirmiyor yani.
Eller dert görmesin.
Fiyatları neyse elimizden geleni hepsini yapıyoruz yani.
Evet, güzel güzel emojiler geliyor. kırk kişiyiz, on bir like'ımız var. on beşinci dakikanın içerisindeyiz.
Otur bakayım, doğru mu?
Bir tane daha var.
Doğru mu?
Ya koltuktan
yirmi, yirmi beş. Bir ekmek getireceğim. Bir davet demek getireyim.
Poşetlerin nasıl Mustafa abi? Bir ara rulo poşet koydum dedi.
otuz, yirmi, otuz.
Niye mi?
Şimdi tamam.
Sende üç lira adeti var mı?
Var.
Tamam, sağ ol.
Evet, Fatma Çetinkaya da emojilerini gönderdi.
Teşekkür ederim.
otuz altı kişiyiz. Bazen dalıp gidiyorum. Bakmayın kusuruma diyeceğim.
Mustafa abi elli beşe var, altmışa var, iki kısım.
Nasıl oluyor o elli beş altmışlık?
Horozu olanlar altmış. Bir kısım daha var, o da elli beş yani.
Yani adet olarak fazla olan hangisi?
Adet olarak da elli beşlik daha fazla abi.
on numara ekmek çıkıyor vallahi, on numara.
elli beş daha fazla.
Horozu adına abi. Kısaca onu değil abi, ne diyeyim. Yani büyük olanlar da var yani. Büyük olanlar bulabiliyor.
Sen
Bir koli de ondan vereyim istersen abi. on tane çıkıyor.
on tane de on kilo.
Ya on paket evet. on paket.
Mayamızın ismini söyle de reklam yapalım abi.
Lesaf.
Tek.
Lesaf maya.
Lek.
Lesaf. Saf maya sadece.
Evet, saf maya diye bir mayamız varmış. Mayamı da ondan kullanıyoruz vallahi. En saf maya ha, öyle değil. Yani kaliteli maya.
Öyle.
He.
Abim de nereden gelir abim?
Sor bu.
Evet abim de Yozgatlıymış. Hep Yozgatlıyız vallahi ya. Hemşeriyiz.
Ben bir de, ben bir de bir poşet yazayım istersen Mustafa
Sen var ya.
Evet ekmekler hakikaten Muzaffer Usta'nın eli değiyor.
abi.
Bir büyük, bir orta bu.
Tamam.
Birer koli yaz onlardan.
Tamam abi.
Evet kırk kişi olduk.
Bir tane şey alalım mı?
on bir like'ımız var.
Paket şeysi. Kağıdı. Paket kağıdı.
Atilla merhabalar demiş, merhabalar. Eniştem de buradaydı.
Paket kağıdı var mı?
Adaşın da gitti Atilla Bey.
Hangi boyunda abi?
Şey küçük de.
Ne var?
Bir tane de ondan yaz.
Şunun bunun şey varsa.
O yarım var, yarım da var. üç yüz elli.
Ha bak ben küçüğü getireyim. Bizzat şunları açlarsın abi. Bunlar küçük.
Evet, ya Burak var, Burak var ya çok.
Vallahi İbrahim abim geldi elinde bastonuyla.
Hem pahalı biliyor hem kağıdını
Bak sen ne örüyorsun?
Ya kaç tane?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam müdürüm, hoş geldiniz.
Sağ ol, sağ ol. Ben söylemem, söylemem sana.
Kaç tane abi?
Müdürüm burada evet. Çağrı kuru yemiş.
O şeyimi söylemem.
Söyleme canım, sıkıntı yok.
O gidecek.
Aşkın günaydın demiş. Kolay gelsin. Kolay gelsin tabi. Titanic merhabalar. Herkese günaydın demiş. İbrahim abimden de herkese günaydın. Namıyla Ciğer.
Hadi kolay gelsin.
Uğurlar olsun müdürüm.
Afiyet olsun abi.
Seviliyorsun abim.
Söyleyeceğim sana ne örüyorsun?
İnşallah abim. Evet günaydın Titanic demiş. Kim demiş? Jackpot. Evet otuz bir kişiyiz. Kişimiz azaldı yalnız. Demin altmışları görmüştük. Hayırlısı.
Mayayı fotoğrafına ekleyeyim Mustafa. Yeter. Abi şuna bir baksana. Bak inceliğine bak, bir de şuna bak. Şimdi bir tarafını hem, hem ince Mustafa abi bak şimdi bir de şunun iki tarafı da kaygan ama şunun bir tarafını şöyle pütür tutuyorlar ki kaymasın diye.
Şu, şu daha şey. Aynen.
Evet, şurada dursun diye. Yoksa şu kağıt
O durmuyor zaten.
Evet sohbet yok, yazmıyorsunuz.
şu, şu, şu kağıdı.
Ona göre yazan olsa sohbetimiz güzel olacak.
Mustafa abinin kağıdı var. Mustafa abi varsa.
Abi gerek yok ya.
Evet. Memleketimin güzel insanları, yegane insanları, biricik insanları. Müzik var mı? Evde saz çalıyoruz ama bazen ara sıra müziği seviyoruz tabii.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler, günaydın arkadaşlar.
Başkanımız geldi. Değerli
Günaydın, günaydın
Saygılar başkanım.
büyüğümüz.
hepinize.
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Hayırlı işler, bol kazançlar.
Eller düşmüş.
Üşüdüm, üşüdüm artık soğuklar geldi. <laughs>
Evet başkanım ağaç dikmeye gidiyor. Bugün de ağaç dikmeye gidiyor mu başkanım?
Ya dün bitirdik. Dün e, dün bin üç yüze yakın kuşburnu fidanını diktik.
beş yüz tamamladık mı hepsini?
E, e, Akdağ'a iki gün yorulduk ama inşallah değdi.
Maşallah.
üç bin beş yüz fidanımız daha gelecek inşallah. Desteklerinizi bekliyoruz.
Mustafa abi orta boyda horoz verdim abi.
Ben de beraber ekip başı olarak ben de gidiyorum. Ben de yaklaşık olarak yüz tane de ben diktim tek başıma.
Orta boy horoz verdim, onu da elli beş yazdım abi.
Evet.
İnşallah.
Destek bekliyoruz derken maddi anlamda değil.
Ramazan yani.
Yo yo maddi anlamda değil. Gelip ya.
Evet, manevi anlamda, emek anlamında herkesi götürebiliriz. Çayır'dan gelen herkesi Akdağ mevkiine.
İnşallah inşallah. İnşallah. Ama bu şey boldan fidanlarımız gelsin öyle yapalım. Şu an bitirdik fidanlarımızı.
Peki başkanım şey seneye verim verecek mi?
Söyle. Vallahi bilmiyorum, daha çok küçük ya. Yani bence üç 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 dört <laughs> yıl üç dört yıl sürer herhalde.
Başladı yani yeni başlama ama böyle böyle.
Bilmiyorum ne kadar, ne zaman meyve verecek, olgunluğa erişir onu bilmiyorum ama üç dört yıl sürer tabii canım.
Aynen.
Tek tutsun da yani oralar yemyeşil olsun diye.
Evet baş
Hedefimiz o, amacımız o.
Tutsun evet. Önemli, önemli olan tutması.
Toprak erozyonunu önlemek amaç, hedeflerimiz farklı. İnşallah Akdağ e, bu kendi dönemimizde yeşil bir görüntüye kavuşturacağız Allah nasip ederse.
Doldurayım başkanım.
Sizlerin desteğiyle, duasıyla çok sağ olun.
Evet başkanımdan da böyle. International çalışıyoruz vallahi. Türkiye'nin her yayınına yer, yayınımız var.
Şeker atayım mı abi?
Her türlü çalışıyoruz nihayetinde.
Başkanım başkanım şu aşağıdaki.
Üç tane taş ekibimiz de yolları yapıyor.
Evet, üç, üç ekipte yapıyoruz.
Mustafa abi geçen hafta üç yüz elli vardı.
İnşallah sıcak asfaltla seneye çarşının içinde yapacağız.
iki lira da şimdi iki bin üç yüz elli.
Allah nasip ederse.
Evet, baharın ilk başlangıçta herhalde o iş tamam olur gibime geliyor başkanım.
Hmm. Mevsim şartlarından dolayı evet.
Normalde iki bin elli
Kağıdı yirmi yedi buçuk şey kağıt. Şu yana yazdım.
Ya her şey Çayırlan için. Çayırlan gerçekten çok
yirmi yedi beş.
Evet.
güzel bir ilçe ama yani on beş yıl önce köy, köy nüfusuyla birlikte otuz altı bin iki yüz bandındayken şu an on iki bin altı yüz küsürlerdeyiz.
iki yüz yetmiş beş lira. İnce Mustafa abi. Yani on kilo. Poşet biri altmış, biri elli beş. Öbüründen kalmadığı için mecbur onu elli beş yazdım abi.
Gerçekten bu göçe bir an evvel dur, dur demek gerekiyor.
Önemli yok. Öbürü şey gitsin yani sıkıntı yok.
Onun için ağırlığımızı Çayırlan'daki istihdam alanlarına veriyoruz.
Öyle de bırak.
İnşallah güzel olacak. İlçemizdeki genç nüfusuna kadar tutabilirsek bizim için ve ilçenin geleceği açısından çok önemli olduğuna inanıyorum. Yani bu, bu konuda da özellikle e, şeylerden, iş adamlarımızdan, iş insanlarımızdan da destek bekliyoruz.
üç yüz elli.
Neyse iki lira çek şuradan.
Çünkü yani biz belediye olarak bu özellikle tasarruf tedbirlerinin kapsamından dolayı e, çok fazla hareket alanımız kalmadı. Yani yapmış olduğum çoğu e, hareket, yani çoğu yatırımlara hayırseverlerimiz sağ olsun, onların destekleriyle yapabiliyoruz, yapıyoruz.
Mustafa abi mail oradan açık değil mi?
Geri kalan da işte yukarıda siyasi iradenin e, bizlere sağlamış olduğu destekler, o sıcak asfalt olsun, diğer konular olsun ama ekonomik anlamda gerçekten e, bir dar boğazın içerisinde ama ben ümit varım.
Bu mail ordu nasıl yapıyoruz onu ya? Onu ben beceremiyorum da.
Dur abi şimdi silip atarım zaten fark çeker.
GES'le ilgili de olumlu bir gelişme oldu. Olumlu görüşler e, geldi e, ÇEDAŞ'tan. İnşallah seneye de Allah nasip ederse güneş enerjisi panellerini de ilçemize kazandırmış olacağız.
İnşallah.
Hepinize saygılar sunuyorum.
Varlığın daim olsun başkanım. Allah yokluğunuzu Vermesin diyeceğim. Allah başımızdan eksik etmesin başkanım.
Amin. Allah razı olsun.
Evet, başkanımdan da böyleydi.
Ben çektiğimi sana atarım biliyor musun abi silibi?
Hakikaten güzel şeyler yaptı. ÇAYIRALAN yufka Türkiye'nin her yerine dağılıyor.
Sen ne zaman çekeceksin?
Bak fırındayız.
Ne zaman açacağım?
ÇAYIRALAN yufka Türkiye'nin her yerine servisimiz var.
Gönderdim abi. Çekinci silibi atarım.
Var değil mi Muzaffer Ustam?
Şeyi açmam gerekiyor oğlum işte.
Evet, isterseniz yağlı da göndeririz ha Türkiye'nin her yerine.
Tamam. Hallederim zaten, silibi de atarım zaten.
Yağlı ekmeğimiz var. Evet, yirmi üç kişiye düştük.
WhatsApp'tan atarım sana abi.
Titanic abi demiş efendim abim.
Hamuru getir de var.
on iki like'ımız oldu bu sırada.
Abi onu haftaya vereyim ya. Gelmedi bu hafta.
Buyur abim.
on beş seksen yedi. O WhatsApp'tan atarım abi senin
Ben orospuluyum ya. He? Ben orospuluyum ben. Orospu nerede kaldı bilmiyorum ki.
Ha şuraya bak.
Cıvıklı. Araya da bir sonra da şey gelmemiş.
Abim canlı yayında lütfen lütfen.
Yok yok şey.
Evet, on dört like'ımız oldu bu sırada.
Abi şunlardan nasıl?
Ustam ya.
Ne? Bak bunu da kırk beş yazdıydım Mustafa abi.
Ne?
Ruloyu.
Bu adam var ya.
Ha, onu da söyleyeyim. Abi bir şey diyor musun?
Yok yok.
Hadi.
Evet, on beş like'ımız oldu. İyi gidiyoruz bugün. yirmi dördüncü dakikanın içerisindeyiz.
altmış geldi.
I am from İzmir demiş. İzmir'e selam olsun.
Sağ ol abla, hoş geldin.
Neden?
Varlığın daim olsun Murat abim, hoş geldin. Seviliyorsun abim.
Hadi sağ ol.
Dün kız kardeşinizi gördüm Kayseri'de, resmini çektim. Sonradan ben tanıdım yani. Bir, bir sefer konuşmuştuk ama öyle gıdıklı deyince tanımadan resmini çektim. Sonra kendini tanıttı. Selam var. Bilgin olsun abi. Evet, sorabilirsin. Evet, otuz iki kişiyiz, on beş like'ımız var. Güzel şeyler olacak. Evet. Sağlık olsun Titanic. Senin de abi, merkezin varlığı daim olsun. Dünya çok büyük abi. Evet, Halit Abi Pide Fırını'ndayız. otuz sekiz kişiyiz, on beş like'ımız var. Evet, yeni gelen arkadaşlar abone olup like atar ise seviniriz. Bugün büyük ihtimal Çandır'a gideceğim. Fırında oturuyorum vallahi Muzaffer Ustam'ın yanında. Laf yetiştiriyorum millete. Evet, beğenin low demiş. Kim demiş? Titanic demiş. Evet, Yozgat Çayıralan'dan herkese selam. Kucak dolusu sevgiler. Sonlandıralım mı yayını?
Evet, ben dışarıya gideyim, birkaç resim çekerim belki. Saat onda Çandır'a gideceğim. Çandır'ın pazarı var bugün. Az biraz geliyor. Kandile yağ damlamaya başladı abim. Tabii siz ne kadar çok izlerseniz o kadar fazla gelir. Öyle diyeceğim. Ama kandile yağ damlamaya başladı. Geçen ay iki bin lira aldım. Bu ay iki bin liranın biraz üzerinde. Bu canlıdan para gelmiyor yalnız. Uzun videolardan para geliyor. O da izlendikçe geliyor misal. Şarkışta videoları güzel para getiriyor. Yani güzel para dediğim beş altı dolar getiriyor işte. O da yaptığın masrafı demez. Yediğin soğuğa demez ama vermeden de almak Allah'a mahsus. Varlığın daim olsun. Mehmet Kaya Temir. otuz dört kişiyiz, on beş like'ımız var. Yeni gelen arkadaşlar like ve abone olurlar ise sevinirim. Yeni gelen arkadaşlar çift tıklarsanız sevinirim. Evet. Garafırın'dan bugün böyle diyeceğim. Başkanımız buradaydı. Güzel düşüncelerini sundu. G E S güneş enerjisi panellerimiz yakında şey olacak. Oradan resimler de gelecek diyeceğim. Başlangıçta videolar da gelecek tabii. Bakalım hayırlısı. Temennim o düşüncedeyim. Yani temennim o yönde. Zeynep Çiçek. Biz de kaçıyoruz zaten Titanic, varlığı daim olsun. Seviliyorsunuz. Evet, baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel, yanınızda hakikaten iyi insanlar olsun. Takipte kalın.